Aa, oradan iki tane kız geliyor. Acaba niçin geliyorlar? Neyse gelsinler sorarız.
Aa, Elif bak orada dışına, hadi onun yanına gidelim.
Tamam abla, hadi gidelim.
Merhaba Elif abla. Biz senin takipçiniz de senin arkadaş olabilir miyiz?
Merhaba. Olabiliriz. İsminiz ne?
Elif.
Aa, adaşmışız seni.
Benim de Ecrin.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben.
Aa Elif abla Dilan siz arkadaş yapmış. Neyse gideyim Dilan'a söyleyeyim.
Dilan, arkadaşın Elif nerede?
Demek ki benden önce gelmiş. Erken gelmiştir belki.
Tamam hadi gidelim.
Kızlar size bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa, şey Elif yeni arkadaş yapmış da seni satmış Dilan.
Yalan söylüyorsun değil mi?
Yemin ederim.
Neyse hadi gidelim Elif'in yanına.
Şey kızlar, oradan en yakın arkadaşım geliyor. Buraya gelirse siz yanımda görür ya. Biraz trip atabilirsiniz, üstünüze alınmıyor, olur mu?
Elif abla zaten biz seni yedi yirmi dört izliyoruz yani. Bize bir şey derse biz gideriz yani, sorun değil.
Abla bize laf atarsa biz kabul etmeyiz. Sonuçta senin yanına geldik, onun yanına gelmedik.
Arkadaşın geliyor.
Gelsinler.
Kolay gelsin Elif.
Sağ ol.
Yeni arkadaşlar bulmuşsun, hayırlı olsun. Kaç yıllık arkadaşının beni bile umursamıyorsun.
Ne alaka Dilan ya, kızlar beni tanıdığı için geldiler. Neden bu kadar abartıyorsun?
Abartmıyorum. İnsan bir çıkmadan önce haber verirdi.
Verdim de sen telefona bakmadın.
Görmesen de beni çağırabilirdin.
Tamam ne kıskançsın ya, zoruna gidiyorsa biz gidelim. Kalk Elif.
Al, yaptığını beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Bir git Dilan ya.
Aa, oradan gelen Meral kardeşim değil mi ya? Gelsin bakalım. Hoş geldin Kuyen.
Miko abi. Hoş bulduk da. Ben dükkan önünden geldim. Canım çok fazla bir dondurma çekti ya.
E, canın dondurma çekti diye paran mı yok kardeşim?
Evet Miko abi.
Ya burada iki yüz T L var. yüz T L'ye harca. Gerisini bana getir, tamam mı?
Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Değil mi abla? Elif'in arkadaşları çok kötüydü.
Evet, eğer kötü olmasaydı bir saat daha sohbet ederdik ama kötüydü. Ne yapalım?
Sen, sen niye benim arkadaşımın yanında boş konuşuyorsun?
Boş konuşmamışım Elif, niye abartıyorsun?
Abartmıyorum.
Dilan onu boş ver de hadi eve gidelim.
Neyse hadi gidelim, hava karardı zaten.
Görüşürüz.
Dilan, Elif niye sana tripliydi?
O tripli değildi, ben tripliydim. Arkadaşlarının yanına gidiyor, hem beni de çağırmıyor.
Ne oldu ki?
Yok bir şey, hadi eve gidelim.